Staja başladığımda işte Anadolu Ajansı'nda fotoğraf makinem yoktu. Fotoğraf makinesi ihtiyacının olduğunu <laughs> görünce bir arkadaşımdan rica ettim. O da fotoğraf makinesi verdi bana, kendi fotoğraf makinesini. Zenit marka ucuz bir makinaydı. Zaten çok da fazla dayanmadı. Bir süre sonra perdesi dağıldı makinenin. Ama o makine bendeyken hiç unutamayacağım bir anı yaşadım. Ajansta oturuyoruz. Diğer foto muhabirleri yok. Ben daha yeniyim. Belki bir haftalık, belki de 10 günlük. Makinam var ama artık. Kendi makinam. Heyecanlıyım. Dışarıda kullanmamışım hiç. Telefon geldi. Mehmet Ünlü, o dönemki fotoğraf servisi şefimiz. Telefonu açtı, konuştu. Evet dedi, tamam geliyor bir arkadaşımız. Telefonu kapattı. Bir arkadaşımız derken kimse yok ortalıkta. Bir tek ben varım. <laughs> Dedi ki kalk dedi şeye git, başbakana. Başbakana mı? Girebiliyor muyum falan. Dedik basın kartsız almazlar dedi. Sen dedi ama kapıda dedi ki dedi kendine güvenli bir şekilde. Cem Bey beni çağırdı. Cem Bey beni bekliyor diyeceksin dedi. Cem Bey'in görevini de söyledi aslında da ben o heyecanım arasında ne olduğunu anlayamadım ben. Fırladım gittim, heyecanlıyım. İçeriden kapıdan böyle koştura koştura girdim. Bir dakika dedim ki Cem Bey beni bekliyor falan filan. Cem Bey çağırdı işte başbakanın kabulü için çekeceğim. Şimdi ben böyle orada bir tabii adamlarla diyalog görevini yapıyor adam içeriye. Başbakanın bulunduğu bölüme girmeye çalışacağım. Elinde makinesiyle bir kişi. Dedim ki nüfus cüzdanımı verebilirim. Daha basın kartım yok. Stajyerim. Anadolu Ajansı'ndan geliyorum. Ama Cem Bey beni bekliyor. Sürekli Cem Bey. Şimdi oradan da bir kişi ya konuşmalara geldi ya da öyle kenarda birisi duruyordu. Bir de dedi ki ses geldi. Dedi ki Cem Bey seni niye bekliyor? Ben dedim ki işte başbakan kabulü için beni çağırdılar. Cem Bey çağırdı. Sizle mi görüştü? Evet Cem Bey'le işte o beni bekliyor falan. <laughs> Dedi ki kardeşim Cem Bey benim. Başbakan basın müşaviri benim. Şimdi öyle toparlayabilecek <laughs> yeteneğim de yok o anda. Ya artık birden en şefkatli. Ya Cem Bey işte stajyerim de ben böyle böyle bir olay oldu da işte müdürümüz sizin adınızı söyledi bana, sizin adınızı söyleyerek girmemi söyledi falan diye. Güldü o da. Hadi gel bakalım dedi. Gittik. Daha sonra da çok iyi dost olduk kendisiyle yani. Hakikaten çok yardımcı olan biriydi gazetecilere de. İçeriye girdim. Turgut Özal, hayatımda ilk defa bir başbakanı kanlı canlı görüyorum. Bir odaya girdik. Yanında da Yargıtay, ya Yargıtay Başkanı ya da Cumhuriyet Başsavcısı. Kabuldeler. Koltuğun iki tarafına oturmuşlar. Dedim ki rahat bir fotoğraf. Çerçevemi yaptım, fotoğrafları çektim, geldim ajansa. Hemen filmi banyo ettim. Mehmet abi daha orada.
Banyodan filmlerin çıkmasını heyecanla bekliyorum. Film bir çıktı. Işıklı masanın üzerine getirmeden önce ışığa doğru film bir tuttum. Uçaklar. Filmde uçaklar var. F-16 uçakları, başka uçaklar. Ya kafayı yiyeceğim. Ben uçak çekmedim. Bu ne? Bir uçağın arasından Turgut Özal'ın kafası görünüyor. Ya bu nasıl olabilir? Hiç deneyimim yok, heyecan, utanç. Ya bu nasıl olur? Ama ben ya dualar okuyorum. Yanlış mı görüyorum diyorum ben. Bu uçaklar nerede? Ben bir odaya girdim. Filmi taktım ve odaya girdim. Bu uçaklar ne? Mehmet abi bir geldi benim yanıma. Ne yaptın dedi. Çektim mi fotoğrafları? Abi çektim ama fotoğraflarda uçak var. <laughs> Ya nasıl uçak var kardeşim dedi. Abi işte burada. Durdu. Dedi ki bu filmi kimden aldın? Dedim Yaşar abi verdi, Yaşar Uçar. Ajanstaki parça film sende bulunsun diye. Dedi ki sana daha önce üzerine çekip de yıkamadığı bir film vermiş. Sen de onun üzerine çekmişsin dedi. Abi ne olacak şimdi? Dedi ki geçmiş olsun. Artık Türkiye bu olaya ilişkin hiçbir fotoğraf göremeyecek. <laughs> Yani o zaman yani hem bir mahcubiyet yaşadım. Bir de foto muhabirliğin hakikaten düşünebiliyor musunuz? Bir tek siz oradasınız ve onu kötü çektiğinizde insanlar o tarihi, o görsel belgeden mahrum kalacak. Yani yaptığınız iş yarı tanrısal bir iş. Sizin gözünüzde insanlar olayları görüyor ama yanlış görürseniz veyahut da gösteremezseniz onun ezikliğini acayip bir şekilde üstünüzde hissediyorsunuz.